Merhaba, Mercanlar Panjur Huban Otomasyon olarak sizlere D C yüz elli beş, D C iki yüz elli yedi ve kumandalarının kodlama işlemini aktaracağız. Biz örnek olarak D C iki yüz elli yedi kullanıyoruz. Kutumuzun içerisinden iki adet kumandamız çıkıyor. Bir adet alıcımız ve bir de bağlantı kablosu çıkıyor. Öncelikle yapacağımız işlem soketimizi alıcımıza takmak. Bu işlemden sonra alıcımızda yer alan bağlantı kablolarını motorumuzdaki aynı renkteki kablolarla eşleştiriyoruz ve kumanda kodlama işlemine geçiyoruz. Öncelikle anten kablomuzu hemen altta bulunan program butonuna basıyoruz bir defa. Burada ışığımız yanacak. Daha sonra yanda bulunan orta tuşa bir defa basıp bir nolu tuşa bastığımızda kumandamızı kodlamış oluyoruz. Diyelim ki silme işlemi yapmak istiyoruz. O zaman hiçbir şekilde soketimizi çıkarmıyoruz. Yandaki iki tuşa, orta ve alt tuşuna aynı anda üç saniye bastığımızda buradaki ışığın hareketli hale gelmesiyle silme işleminiz gerçekleşmiş oluyor.